Evet, başlayalım dostlar. Savaş Cumhuriyeti yüzde yüz gerçek analizden herkese hayırlı sabahlar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında birlikteyiz. Ee, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatanı ve bu milleti biz yaşayabilelim, biz nefes alabilelim, biz hür bir şekilde çocuklarımızı ve geleceğimizi yetiştirebilelim diye şehit olmuş herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ee, güzel bir gün, tatlı bir gün. Sabahın saat altısındayız. Ben de bugün çocuklarımın okuldaki etkinliklerine katılacağım İnşallah. Güzel bir gün geçireceğiz. Sizler de güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Gece saat iki kırk beşte klasik haftalık kapanış canlı yayınımız var biliyorsunuz. Canlı yayında olacağız iki kırk beşte. Haftalık kapanışı değerlendirmeye çalışacağız. Ama öncesinde küçük bir piyasayı bilgilendirmek istedim. İki gündür e, biraz daha dinleniyorum. Daha böyle e, ağır ilerliyoruz. İşte ne bileyim copy trade işlemlerde işlem, başarılı işlemler gerçekleştiriyoruz falan filan. Ufak tefek böyle e, BİTGET üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. Bir yandan piyasayı yakından takip ediyoruz. E, o yüzden iki gündür hem ben biraz dinlenmek istedim hem de e, daha böyle kapalı bir kutu halinde işlemleri açıp kapamaya çalıştık. Bugün şöyle bir bilgilendirmemizi yapalım. Neler oluyormuş piyasada, neler bitiyormuş bir bakalım beraber. Gece de zaten beraberiz dostlar. Öncesinde ufak bir hatırlatma yapayım. Kanala abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonuna bastığınız takdirde sabah saat altıda bile olsa kapınızı çalarım. Size bir bildirim atarım. Bir kalk bir bak bak bakalım piyasada neler oluyor diye. O yüzden abone olup bildirim butonuna basmayı lütfen unutmayın. Daha fazla ayrıcalık ve trade işlemlerden faydalanmak için katıl gruplarından birine üye olabilirsiniz. Şimdi kendimi şöyle bir kenara alayım. Bir bakalım neler oluyormuş piyasada. An itibariyle Bitcoin tahtası üzerindeyiz. Bitcoin'de ufak bir yuvarlama formasyonu gözükmekte. Saatlik setup'ta e, ufak bir değerlendirme yapalım şöyle. Bir yuvarlama formasyonu var. Bu formasyonun çalışabilmesi için otuz üç bin dokuz yüz kırk yedinin kırılması lazım aşağı yönlü. otuz üç bin dokuz yüz kırk yedi aşağı yönlü kırıldığı takdirde Bitcoin'deki hedef otuz üç bin altı yüz yetmiş bir dolar olarak gözükmekte. Tabi formasyonlar her zaman çalışacak diye bir şey yok. Formasyonlardaki şansımızın hep yüzde elli elli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi bir saatlik setup'ta kısa vade işlem açmak isteyen dostlarımız için beklenti bu şekilde. Eğer ki dediğim gibi otuz üç bin dokuz yüz kırk yedinin kırılması yuvarlama formasyonunun çalışması anlamına gelmekte. Şimdilik beklentim bu şekilde, kısa vade için, yani gün içi pozisyonlar için böyle bir beklenti içerisindeyim. Hemen dörtlü ekranlarımıza dönüp bakalım neler oluyormuş. Bitcoin tarafında günlük kapanış tabii ki de negatif geldi. Günlükte düşen trend devam etmekte. Düşen trend kırılmadığı sürece yukarı yönlü bir hareket şimdilik beklemiyorum. Aynı zamanda dört saatlik formasyonlarda da şöyle bir dönüp baktığımda dört saatlikte de geri çekilme sinyali devam etmekte. Haftalık kapanışı bugün değerlendireceğiz. Şöyle bir ısı haritasına bakalım neler oluyor. Yukarıya doğru bütün tasfiyeler gerçekleşti arkadaşlar. Yani yukarı doğru hiçbir tasfiye kalmadı diyebilirim. Ee, şöyle bir bakalım hemen buradan da ne varmış şu an. İşte en son otuz dört bin beş yüz kırk dört dolarda yetmiş yedi milyon dolarlık bir yüz x short pozisyon açılmış. Onun harici başka geçmişe dönük hiç pozisyon kalmadı. Tamamını tasfiye ettiler, içinden geçtiler diyebilirim piyasanın. Aşağıda da e, neresi varmış? otuz üç bin dokuz yüz on dört dolarda doksan altı milyon dolarlık bir yüz x long pozisyon var. Ki aşağıya doğru çok kalabalık aslında. Çok fazla pozisyon var. Nereye kadar geliyormuş bu pozisyonlar? Sol elle mikrofon kullanmak, şey, mouse kullanmak ne kadar zormuş. En dibi bulmaya çalışalım pozisyonlarda. Sanırım şurada. Yani otuz üç bin iki yüz gibi gözüküyor. otuz üç bin iki yüz, otuz üç bin üç yüz bandına kadar geri çekilmeler normal gözüküyor ısı haritasında. Yani burası sadece kaldıraç haritası, bilginiz olsun. Yani en son otuz üç bin iki yüzden çok ciddi derecede short pozisyonlar açılmış. elli x, yüz x ve yirmi beş x. Onun gerisinde hiçbir şey yok. Şu an tasfiye tamamen tertemiz. Yani kaldıraç tarafı iki pozisyonda da iki türlü de tertemiz gözükmekte. Şimdi haberler tarafına bakalım neler oluyormuş piyasada, onu da anlamaya çalışalım. Öncesinde Bitcoin'in bir dolar endeksi karşısındaki korelasyonun ne durumda olduğuna bakalım. D X Y çünkü en son kırmızı kapattı. yüz altı bin beş yüz seksen bir. Açılışı nasıl yapacak herkes merakla bekliyor. Dolar endeksinde geriye doğru çekilme beklentisi var piyasalarda. Bu Bitcoin için pozitif olabilir. Aynı zamanda bir korelasyon ne durumdaymış onu anlamaya çalışalım. Gerçekten dolar endeksine bağımlı devam mı ediyoruz yoksa nötr müyüz? A B D dolar endeksine tekrar ufaktan bir bağlantıya geçtik ama V I X endeksiyle sıfır virgül altmış iki korelasyonumuz devam etmekte. Amerikan hisseleriyle hala da nötrüz. Hiçbir şekilde korelasyonumuz yok. Ee, genel olarak haberlere şöyle bir değinelim hızlıca. Yine Sam Bankman-Fried'in hakim karşısına çıkması konuşuluyor. Bu adam var ya, çok F T X'in C E O'su, hatırlayanlar varsa tam bir karaktersiz. Bununla ilgili hiçbir haber yapmak istemiyorum. Boş zaten haberler. O yüzden oraya çok girmeyeceğim. Kafanızı çok kurcalamak istemiyorum.
Ee, total market cap'te hala direnci kıramadık. Çok önemli bir direnç. bir nokta iki yüz elli biliyorsunuz. bir nokta iki yüz ellinin üzerine kırılım gelmedi. Şu an için kar satışları var. Bu kar satışları ile ilgili de bir haber yapmışlar. Onu da birlikte okuyalım, birlikte anlamaya çalışalım. Şimdi demişler ki, hatta başlıkla başlayalım. Bitcoin uzun tasfiyeleri tırmanıyor. Bunun nedeni artan satış baskısı mı diye. Yani uzun tasfiye dediğim Bitcoin'i alıp on beş binden, on yedi binden, on sekiz binden alıp satmaya başlayanlardan bahsediyorlar. CoinGlass'a göre Bitcoin uzun tasfiyeleri son yirmi dört saat içinde kısa tasfiyeleri aştı. Veri sağlayıcı uzun tasfiyelerin toplamının yirmi milyon dolar olduğunu, kısa tasfiyelerin değerinin ise on milyon doların altında olduğunu söylemişler. Bunu siz de takip edebilirsiniz. Basit bir şey. CoinGlass'ta var. Ee, CoinGlass'a da paralı üye olmak gerekmiyor şunu takip etmeniz için. Genel olarak uzun tasfiyede bir varlığın fiyatının düştüğü ve vadeli işlem piyasasının katılımcıların uzun pozisyonlarını kapatmak zorunda kaldı. Kısa tasfiyelerden daha fazlası olması gerekmektedir. Yani burada şunu söylüyor. Diyor ki bir varlığın fiyatının düştüğü ve vadeli işlem piyasası katılımcılarının. Vadeli işlemde zaten hiçbir şey bırakmadılar. Komple çektiler. Hiçbir şey kalmadı. Şu an sadece şeyler var. Long pozisyonlar var. Onları da zaten uzun vade tutanları kapattı. Yani hani biz şunu söylüyorduk ya ısı haritasına bakıp. Bitcoin'in yirmi sekiz bin beş yüz dolarlara kadar düşmesi lazım. Eğer bu şekilde çıkmaya devam ederse yirmi sekiz bin beş yüz dolardan işlem açanlar, kaldıraç için konuşuyoruz, futures tahtası için konuşuyoruz, çok büyük derecede para kaldırmış olacaklar diye. Market maker buna izin vermez diyorduk ya. Market maker açılan short pozisyonların karşılığında o kadar büyük bir tasfiye kazancı elde etti ki alttan açılan uzun vade long pozisyonları göz yumuldu denilebilir. Yani market maker burada hiçbir şey yapamadı da diyebiliriz mesela. Yani bana sorarsanız market maker parasına baktı. Alttan gelenlerin kazanmasına izin verdi. Bir başkası şey de diyebilir. Piyasa o kadar çok haber odaklı yükseldi ki market maker hiçbir şey yapamadı. Ya bu da farklı bir bakış açısı. Ama sonuç olarak yani yirmi sekiz binden, yirmi yedi binden, işte yirmi altı bin beş yüz, yirmi altı bin sekiz yüzden açılan long pozisyonların tamamı çok büyük bir kazançla piyasadan ayrıldı. Şu an sadece kısa vade pozisyonlar ayakta duruyor. İşte en yakın kısa vadede az önce baktık otuz üç bin sekiz yüz civarında falan gözüküyor. otuz üç bin üç yüz, otuz üç bin sekiz yüz dolar civarında. Yukarıda hiç yok. Yani yukarıda sadece bir tane var. Tekrar bakalım neymiş o? Bir tane işte otuz dört bin beş yüz kırk dörtte var. yüz x yetmiş yedi milyon dolar. Başka yok short pozisyon. Kalanları long. İşte longlarda otuz üç üç yüz, otuz üç dört yüz o civarlar son. Şimdi diyor ki çoğu yatırımcı için Bitcoin basımı karı işte Santiment'ten elde edilen verilere göre konuşmuşlar. M V R V oranlarından bahsetmişler. Bunu ben de açtım bizim için. Beraber bakalım. Uzun zamandır zincir üstü verileri incelemiyoruz. Şimdi diyor ki bir varlığın M V R V oranı varlığın mevcut, e, piyasa fiyatıyla o varlığın edinen Edinilen her coin'in veya token'ın ortalama fiyatı arasındaki oranını izler. Şimdi birin üzerinde pozitif bir M V R V oranı bir varlığın aşırı değerli olduğuna işaret eder. Şimdi biz bunu ayı sezonunda sık sık bakıyorduk. M V R V zincir oranına, Bitcoin gökkuşağı oranına birçok şeye bakıyorduk. P-Cycle'a bakıyorduk. P-Cycle takip ediyorduk hatırlayanlar varsa. Şimdi M V R V oranının birin üzerine çıkıp çıkmadığına beraber bakacağız. yüzde altmış beşin üzerinde bulunan Bitcoin'in M V R V oranı tüm sahiplerinin coin'in mevcut piyasa değeri olan otuz dört bin sıfır altmış dört dolardan satış yapması durumunda. Durumunda. Şu an bulunduğumuz bölgeden bahsediliyor. otuz dört bin altmış dört şu an neredeyiz? Ee, otuz dört binlerde takılıyoruz. otuz dört sıfır altmış dört dolardan satış yapması durumunda ortalama yüzde yetmiş civarında kar elde edileceklerini öne sürüyor. Ee, benzer şekilde madalyonun günlük zincir içi işlem hacminin kar zarar oranı yirmi üç Ekim'den bu yola ikinci en yüksek seviyesine ulaştı. Bu da efsane bir e, yükseliş burada. E, yüzde üç elli altıya kadar yükseldi. Bu zararla sonuçlanan her Bitcoin işleminden yüzde üç nokta elli altı kar getirildiği anlamına gelmiş D M A'ya göre. E, ama ben şimdi burada M V R V ile ilgileniyorum. Asıl konumuz burası. Şu an M V R V birin üzerine gelmiş durumda. Yani şu an bulunduğu bölge çok çok önemli bir bölge. Bakın Z skoru sıfır altmış, otuz yedi, altmış sekiz böyle gider. Burası birin üzeridir. Bu görülen, kırılan kanal e, bir yükseliş işareti. Yani çok değerli olduğunu gösterir Bitcoin'in ve daha önceki boğa sezonlarında ulaştıkları yerler mesela Z skorunda beş nokta otuz altılar, işte bir sonrakinde üç nokta elli ikiler falan. Şu an birin üzerine çıkmış durumdayız. Bu bir boğa sinyali midir? Aslında normalde bu bir boğa sinyalidir. Ki zaten boğa sinyalini aşağıda e, market cap'in yükseldiği bölgeden itibaren almış olmamız gerekiyor. Yani şurayı kırdığımızda retest'i geldi. Bakın altta şurada sarı bir kanal var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi o sarı kanalın e, hemen şu bölgesinde, şuradaki bölgede biz yeşil kanalı kırıyoruz. Ardından geliyoruz hemen. Tekrar burayı retest yapıyoruz ve sonra yükselişi başlatıyoruz. Bu çok çok değerli M V R V skoru için. Birazcık genişletmek istiyorum sizin için. Bakayım becerebilecek miyiz? Eskiden şunu şöyle tuttum mu açabiliyordum. Evet, açtım. Gördüğünüz gibi şu an bölge retest edildi. Retest'ten sonra yukarı hareketlerini başlattı. Şimdi buranın ikinci bir retesti gelir mi? Gelirse Bitcoin ne kadar bir geri çekilme yaşar? Önemli olan bu. Artık piyasada hiç kimse buranın ikinci bir retestini beklemiyor. Onu söyleyeyim. Yani bir e, geri çekilmeyi yani retest olarak değil, bir geri çekilme bekliyoruz. Bir düzeltme olarak bekliyoruz ama derin bir geri çekilme beklemiyorum. M V R ve Z skoru da zaten artık bunu onaylamış durumda. Derin bir geri çekilmenin gelmeyeceğini gösteriyor. Geçmiş verilere de şöyle bakarsanız buranın kırılımının ardından Bitcoin belli bir hareket yapar ki çok uzun vade sonra bir düzeltme gelir, ardından roketler. Benim şimdiki beklentim, e, biz bu düzeltmeyi zaten yapmıştık.
Gerçi tam bir sıçrama yapmadık. Belki bir derin geri çekilme gelir mi beklentisini Bitcoin üzerinde teknik analizle yapacağız. Onu da birazdan size bambaşka bir şeyle getireceğim önünüze. Ee, şimdilik beklentimiz nedir kripto piyasasında? Buradaki gibi bakın burada bir yatay süreç var. Gördünüz mü bilmiyorum. Buradaki yatay süreçte biri aşıp üzerinde gitmesi olabilir. Bu süreçte işte Bitcoin'in otuz bin sekiz yüz dolarla otuz beş bin sekiz yüz, otuz bin altı yüz dolarla otuz beş bin yedi yüz dolar arasında takılması anlamına geliyor. Yani belli bir süreç yatayda gitmesi ve beş bin dolarlık tasfiyelerle aşağı yukarı hareket etmesi gayet normal gözükecek Bitcoin'in. M V ve Z skorunu takip ediyorum. Sadece bunu değil, bunun üzerinde birçok zincir üstü veriyi de takip etmeye elimden geldiği kadar dikkat ediyorum. E, Lunk into Bitcoin'den siz de takip edebilirsiniz. Herhangi bir paralı üyelik vermenize gerek yok. Onu söyleyeyim. Grafikler bölümünü tıkladığınız zaman bakın burada bütün hepsi açılır. Buradan rahat rahat takip edebilirsiniz. Mesela benim çok takip ettiğim şeylerden bir tanesi Pi döngüsüydü. Pi döngüsüne de beraber bakalım. Uzun zamandır bakmıyoruz. Pi döngüsünde e, dip noktaları arardık ve dip noktalar sonrası turuncu çizginin üzerine kalan Bitcoin'in yukarı doğru hamleleri getireceğini genel olarak konuşurduk. E, şu an itibariyle de hedef elli bin doları gösteriyor. Biz de zaten Bitcoin'in aylar önce kama yapısı kırıldığında elli bin dolar hedefini bulmuştuk. Peki bu hedef gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Gerçekleşirse ne kadar düzeltmelerle, ne kadarlık bir süreçte, periyotta gelebilir? Önemli olan bu. Yani boğa sezonu geldiğinin açıklamasını yapmak o kadar kolay değil. Çünkü Bitcoin hareketini savaş durumundayken, ciddi derecede global küresel çapta enflasyonla mücadele ederken Avrupa ve Amerika ve globalde büyük krizler kapıdayken Bitcoin sadece bir spot E T F haberiyle bu yükselişi gerçekleştirdi. O yüzden e, hani boğa geldi demek o kadar kolay bir şey değil. Hareketli ortalamaların üzerinde kalması bazen hiçbir şey ifade etmeyebiliyor. Bakıyorsun haftalıkta da günlükte de iki yüz günlük hareketli ortalamanın çok çok üzerindeyiz. Normalde bu bir boğa sinyalidir. Boğa geldi demiş demektir. Ama işte diyorum ya, öyle dünyada öyle bir e, kaotik bir süreçten geçiyoruz ki bu süreçte riskli varlıklar asla hareket edemezken Bitcoin'in riskli varlıklar karşısında bu kadar değerlenmesinin tek nedeni spot E T F haberi ve şöyle bir şey var. Evet tamam, spot E T F onaylandı. Takvimsel olarak açıklanması bekleniliyor. D C C'de de arada bir listelenip kaldırılıyor ama alışına veya satışına izin verilmiyor. Sadece gösteriyorlar. Hani şey vardı ya Kemal Sunal'ın rahmetlinin, Allah rahmet eylesin, filminde. Annem göster ama elletme dedi mevzusu. Aynen onu yapıyorlar şu an. Gösteriyorlar ama elletmiyorlar. Ama bu onaylandığını gösterir aslında. İçeriden de alınan haberlere göre, birazcık dışarı sızdırılan haberlere göre BlackRock'ın Spot E T F'i onaylanmış. Sadece diğerlerinin de onaylanıp toplu bir şekilde listelenmesi bekleniyormuş. Bu bir söylenti tabii. Bunu teyit etmek lazım. Ee, şimdi bu döngüde baktığın zaman Bitcoin'de ben size bambaşka bir tablo ile geleceğim. Çok ünlü bir analistin kullandığı bir sistemdir bu. Ben de bunu çok nadir kullanırım. Yani çizimlerimi çok nadir bunun üzerinde gerçekleştiririm. Bu ne diye sorarsanız arkadaşlar, bu Renko mumlarıdır. Renko mumlarının açılımını veya eğitimini şimdi burada yayında uzun uzun yapmak istemiyorum. Ama Renko mumları çok nadir yanılan mumlardır. Ee, sadece kullanımı çok zordur. Scalp yaptırmaz, öyle kolay kolay trade ettirmez. Sadece piyasanın yönünü belli etmek için güzelce kullanılan bir tuğla modelidir aslında. Ee, bunu bilenler var mı bilmiyorum ama çok e, ünlü bir e, finans yatırımcısı yatırımlarını Renko mumlarına göre yapar. Başarı oranı da oldukça yüksek kendisinin. Ama ben uzun vadelerde sadece Renko'yu kullanmayı tercih eden biriyim. Yani kısa vadede kullanmayı tercih eden biri değilim. Genel olarak haftalıkta Renko takip ederim. Ama bu seferlik bizim için en azından kısa vadede nereye kadar geri çekilme var onu anlayabilmek için Renko'yu dört saatlikte kullanmaya karar verdim. Şimdi dört saatte Renko mumlarında bir kanal yapısı var. Bilmiyorum gördünüz mü? Bir kama yapımız var. Hatta bu kama yapısını şöyle Savaş ÇÜM kitabımızdan birlikte bakalım neymiş bu formasyon. Şöyle sayfa yirmi üçte kitaba sahip olanlar bakabilirler. yirmi üç ve yirmi dört yükselen takoz. Yükselen takoz formasyonu genelde bir düşüş formasyonudur. Ve bu düşüş formasyonu bazen sert düşüşlere yol açabilir. Kendi yazdığımı okuyorum. Bazen unutuyorum. Kafam o kadar dolu oluyor ki. Normalde bu kitabı da biz yazdık ama bu tür grafik oluşumunda piyasanın yukarıdaki resimde gösterildiği gibi diyor. Yani şu an ekranlarınızda gördüğünüz gibi yönü tersine çevirmesini bekleyebiliriz. Bu tür oluşumu yükselen kama ters grafik deseni denir demişiz. Şimdi bu formasyonda Renko mumları içerisinde test edilmesini beklediğimiz yer otuz beş bin sekiz yüz yedi dolar. Yani bu modelde otuz beş bin sekiz yüz yedi dolar direncini artık bekliyoruz. Buranın testinin gelmesi lazım. Diyelim ki gelmedi. Artık buradan kestik. otuz dört bin yeter dediler. Az önce haberde de okuduğumuz gibi otuz dört bin sıfır altmışlarda satış baskısının yoğun olduğu konuşuluyor. Zincir üstü verilerde. Diyelim ki otuz dört bin altmıştan çıkamadık. otuz beş bin sekiz yüz benim beklentim olan bölge gelmedi. Hedef gelmedi yani, formasyon hedefi. Ne olur?
Alacak bir şey yok. otuz beş bin sekiz yüze de gelse, otuz dört binden de dönse şimdilik ilk döneceği yeri ben size söyleyeyim. İlk döneceği yer e, ortalama olarak buradan şöyle bir dönüş gerçekleştirdiğini varsayalım. Düşen trendinde retestini anlamına gelecek bu yaklaşık olarak işte otuz bin yedi yüz ile yirmi dokuz bin yedi yüz bandı arasına kadar bir geri çekilme olası gözüküyor. Tabii bu geri çekilmenin olasılığını birazcık teyit edebilmek için otuz üç bin dört yüzdeki minör destek noktasında kırıldığını görmek lazım. E şöyle bir şey var. Renko'da kırmızı mumu görsem ben onayladı sayarım. Mesela bir short işlem açarım aşağı yönelik. Düzeltme için stopumu da çekerim bir yere. Yatırım tavsiyesi değildir. Tabii Renko mumu kullanabilenler için söylüyorum bunu. Ee, ama şimdilik hedef hala da otuz beş bin sekiz yüz dolar olarak gözüküyor. Sadece otuz dört bin altmış otuz dört bin yetmiş bandında biraz satış baskısı var. Durum bundan ibaret. Bir de hatta şeyi de söyleyelim size. Gerçi oraya girmeyeyim, kafanız karışmasın. Şimdi yeni bir şey gösterdim size. İkinci bir şey daha gösterip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şimdilik buradaki e, trende göre hamle bu. Bu yönde ilerliyoruz. Aa. Altın oran çarpanına da bir bakalım. Ne gösteriyorlarmış. Altın oran çarpanını yeşil kanalı test etmek üzereyiz. Burada yeşili bulmak lazım. O da otuz dokuz bin dokuz yüz olarak gözüküyor. Mesela altın oran çarpanında nedir önemli olan? Altın oran çarpanında Bitcoin boğa öncesinde muhakkak destek ve direnç dener. Bunu da kısa bir destek direnç gibi düşünün. Yeşil ve turuncu bölge ya da sarı bölge Bitcoin'in yatay konsolidasyon sürecidir. Aradaki fiyat farkı oldukça yüksektir. İnsanları FOMO'ya soktukları bölgedir burası. Gidiyoruz, gitmiyoruz, kalıyoruz, kalmıyoruz gibisinden. Yeşil bölge kırıldığı andan itibaren kırmızı güçlü bir dirençtir. Kırmızı kırıldığında mora kadar boğaya sürükler sizi altın oran çarpanı. İşte şu an turuncu bölgeden yeşil bölge testi geliyor. Yeşil bölge hiçbir zaman tekte kırılamamıştır. Muhakkak bir geri destek noktası testi yapılmıştır ya da belli bir geri çekilme yapılmıştır. Yeşil noktaya da çok yaklaşmışız. Burası da ne gösteriyordu? Az önce söylemiştim. Yaklaşık işte otuz dokuz bin dokuz yüz, otuz dokuz bin yedi yüz, maksimum kırk bin olarak gözüküyor. Az önce Bitcoin'in işte Renko tahtaları üzerinde de otuz dokuz bin kaçtı? sekiz yüz olarak gözüküyordu zaten. Hemen hemen aynı yeri gösteriyor. İşte bu bölgeye kadar bir yükseliş beklentisi içerisindeyim. Olmadığını varsayalım. Olmazsa da geri çekilmedeki nokta yeri söylemiş durumdayız.
Şimdilik beklemeye devam ediyoruz dostlar. İşlem açıp kapatacaksanız kesinlikle ve kesinlikle stopsuz işlem açmayın. Kaldıraçla short pozisyon açacaksanız kesinlikle stopsuz işlem açmayın. Kaldıraçla long pozisyon açacaksanız dahi kesinlikle stopsuz işlem açmayın. Şimdilik benim beklentim bu. Belli trend noktaları oluştuğu takdirde belli geri çekilmeler. İşte burada ne olabilir? Kısa vadede yayını açtığımızda bir saatlik analiz yaptık. Dedik ki işte bir saatlik bir yuvarlama formasyonu var. İşte hedef otuz üç altı yüz yetmiş bir, otuz üç dokuz yüz kırk yedi kırılırsa buraya kadar geri çekilme beklerim. Diyelim ki burası kırıldı. İşte buraya kadar gelen geri çekilmenin ardından Bitcoin'de az önce bahsettiğimiz o beklenti, yani neydi? otuz dokuz neydi? otuz dört bin sekiz yüz otuz dört bin dokuz yüz bandına doğru bir hareket örnek veriyorum. Bu hareketin orada tamamlanmasının ardından Bitcoin'in artık derin geri çekilmesiyle birlikte işte yirmi dokuz bin dokuz yüzde otuz bin dokuz yüze kadar bir geri çekilme olasılığından bahsediyoruz. Cümlelerimde de dikkat edin. Bunların hepsi olasılık. Sadece belli orantıda geçmişe bağlı olarak teknik analiz yapmaya çalışıyoruz. Benim gördüklerim şimdilik bunlar. Buna göre pozisyon almaya özen gösteriyorum. Elimdeki spot piyasada aldığım hiçbir şey satmış değilim. Yerine daha yeni bir şeyler almış da değilim. Ee, bir geri çekilme gelecek. Ve tahminime göre ortalama dört bin beş bin dolarlık bir geri çekilme olacak. Bu sadece takvimini yakalamak kolay değil. Bunun için de destek ve dirençlere sapasağlam güvenmek zorundayız. Yani bu destekler, bu dirençler bizim e, kaderimiz olacak. O beş bin dolarlık geri çekilmeyi yakalamamıza neden olacak. Yani short olarak yakalayamasan bile en azından döndüğü dip noktadan kalan her şeyi piyasadan toplayıp yüzde seksen spot piyasada içeride olmanızı sağlayacak. Burası önemli. Uyumuyoruz, ayaktayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saat altı otuz olmuş. Gece iki kırk beşte beraberiz. Canlı yayında olacağız. Tekrar e, yüzüncü yılımız kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.